Çölün ortasında günlerce su içmeden hayatta kalabilen develer. Peki gerçekten söylendiği gibi hörgüçlerinde su mu depoluyorlar? Bu yaygın inanış aslında büyük bir yanılgı. Develerin hörgüçlerinde depoladıkları şey su değil, yağ dokusu. Bu özel yağ deposu, deve için hayati bir enerji kaynağı görevi görüyor. Bir deve, hörgücündeki yağları kullanarak yaklaşık üç hafta boyunca yemek yemeden yaşayabilir. Peki ya su? Develer susuzluğa dayanıklı olmalarını vücutlarındaki olağanüstü adaptasyonlara borçlu. Kan hücrelerinin özel yapısı sayesinde vücut ısılarını kırk bir dereceye kadar yükseltebilir ve böylece terlemeden serinleyebilirler. Ayrıca bir seferde vücut ağırlıklarının yüzde kırkı kadar su içebilir ve bunu çok verimli kullanabilirler. İşte develerin gerçek süper güçleri burada yatıyor. Videonun sonuna geldik. Kesit Kaseti keşfetmeye devam etmek için takipte kal. Desteğin bizim için çok değerli. Bir beğeni, bir yorum her şeyi değiştirir.